Yarın kabine toplanıyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığının toplanacak olan kabinenin gündeminde çok kritik konular var. Öncelikle Filistin meselesi, diğer taraftan ekonomi ve tabii binlerce öğretmenin de atama için gözü kulağı kabinede olacak. Atamayla alakalı kararın da kabineden çıkması bekleniyor.
Cumhurbaşkanımız kabinesi toplandıktan sonra biz bunu Sayın Cumhurbaşkanımızın nihai kanaatini aldıktan sonra da açıklamasını yapacağız.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, A Haber yayınında yeni öğretmen atamaları için ilk kabine toplantısını işaret etmişti. Kabinede hem atama sayısının hem de takvimin netleşmesi bekleniyor.
130'a yakın branşta atama yapıyoruz. 130'a yakın farklı branşta. Arkadaşlarımız şundan emin olsunlar. Bizim bakanlık açısından, şahsen benim açımdan da her branş eşit derecede önemlidir.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan 6 Mayıs Pazartesi günü Cumhurbaşkanlığı kabinesini toplayacak. Gündem öğretmen atamalarının yanı sıra İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları, terörle mücadele ve enflasyon olacak. İsrail'in katliamı ve bölgede artan gerilimi yakından takip eden Türkiye, kalıcı barış için diplomatik temaslarını hızlandırdı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, kabine üyelerini bilgilendirecek.
Türkiye sadece kendi sınırlarından ibaret bir ülke değildir.
Toplantının bir diğer konusu sınır ötesindeki terörle mücadele operasyonları olacak. Özellikle Irak'ın kuzeyinde terörle mücadele operasyonlarının bu yaz döneminde genişletilmesi planlanıyor. Bu kapsamda değerlendirme yapılacak.
Irak sınırlarımızı güven altına alacak çemberi tamamlamak üzereyiz.
Kalkınma Yolu projesindeki son durumda yine masada olacak. Ve seçim sonrası ekonomi yönetimi. Kabinenin değişmez başlıklarından enflasyon ve fahiş fiyatlarla mücadele yine masada olacak.